Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben abi, bugün sizlerle birlikte Click Marathon ve Ten Fingers e, testini yapacağız arkadaşlar. İsterseniz Click Marathon'dan hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada mouse'un sesi çok gelebilir ve şu anda e, mause cam var. E, artı Ten Fingers'a geçtiğimizde arkadaşlar e, keyboard cam olacak. Hemen şimdi arkadaşlar geçelim. Şimdi ben şöyle başlatacağım arkadaşlar. İnşallah görebiliyorsunuzdur. bir, iki, üç. Evet, üç yüz yirmi yaptık arkadaşlar. Ee, üç yüz yirmi yaptık. Bence benim için bir rekor. Yani bence benim için bir rekor, yani üç yüz yirmi benim için bir rekor arkadaşlar. Neyse ki ben videoyu burada durdur, e, durduruyorum. Hemen Ten Fingers açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar Ten Fingers'ta ne kadar hızlı yazabildiğimize bakacağım arkadaşlar. Ve verdiğim arkadaşlar söz, yani keyboard cam de arkadaşlar şu an karşınızda. Ee, bu arada şunu söylemek, belirtmek istiyorum. Klavyem mekanik değil ama yine de öyle ses çıkabiliyor. Yani klavyem mekanik değil. Ve bu arada arkadaşlar böyle Bandicam'la çektiğim için arkadaşlar, yani Bandicam'la çektiğim için kameram biraz, yani Bandicam'dan da kaynaklan, kaynaklanıyor. Artı e, benim kameram da kötü. Yani bu, bu kadar yani. Şurası biraz böyle kötü gözüküyor olabilir arkadaşlar. E, ama e, bu kadar yani arkadaşlar. E, yani diyeceğim bu kadar. Yani kameram kötü olduğu için biraz klavye kötü olabiliyor. Şu anda onun üstünde bir yer boş ama oraya e, kameranın kablosu yetmediği için e, oraya koyamıyorum. Yani oraya koyabilseydim üstten çekecektim. Dediğim gibi kameram kötü olduğu için e, azıcık gözüküyor, azıcık da gözükmüyor. Neyse arkadaşlar biz başlayalım. Hemen başlayalım, bir dakika. Şöyle yapayım. bir, üç, başladı. Bu arada arkadaşlar biraz yavaş yazıyorum. Yani biraz değil, çok. Sormak diğer böyle ise tutmak, açmak, almak, ama, yaş, koymak, bulunmak, ürün, girmek, yan, yapılmak, kadar, aynı, Düşünmek, hmm, bakmak, sistem, bunu ile ad, bunu etmek, bazı, ben, baba. Evet, şu an kaç yaptık bakayım. Ee, şöyle hmm, otuz beş kelime doğru yapmışım. Ee, sıfır kelime yanlış, yani hiç yanlış yapmamışım. kırk bir V P M, yani e, dakikada kırk bir tane harf mi? Bilmiyorum. Yani şu an buraya baktığımda e, birisi otuz yapmış. Bu yani şuraya otuz yapmış. Birisi doksan yedi yapmış. Bayağı güzel. otuz üç, seksen üç ve doksan iki. kırk bir D K S, yani yazma testi skorum kırk bir D K S. Ee, dediğim gibi şimdi bir el daha deneyelim şöyle. Çünkü video bayağı kısa oluyor. Hemen bir, iki, üç. Orada çok zaman kaybettim. Şu an sustum arkadaşlar. Çünkü odaklandım ama yine yavaş yazıyorum. Evet, bu sefer e, geçtim. Evet, bu sefer geçtim. kırk birde kırk dört oldu. Evet, herhalde yanlış hatırlamıyorsam videoya bakarım. Yanlış hatırlamıyorsam kırk birdi kırk dört oldu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, kırk birde kırk dört oldu. Bayağı güzel arkadaşlar. Yani, yani tabii ki kendim yani bayağı güzel dedim de e, yani bayağı güzel yazmıyorum lan çünkü çok yavaş yazıyorum. Bakın mesela buraya mesela ne yazsam daha güzel. Bakın yani şöyle bakın. Yani hızlı yazamıyorum. Hızlı yazamadığım için de yani çok yavaş yapıyorum. Ee, ben Burak Oyun'dan yani şu an e, spoiler vermeyeyim ama yani başka şeyde. Burak Oyun'da buraya ne bileyim e, altmış yapıyor, yetmiş yapıyor, seksen yapıyor, doksan yapıyor. Yani rekorda kaç bilmiyorum, şu an aşağıda var e, rekor. Rekor yüz altmış bir, adamlar on yedi saat önce, şurada üç saat önce yüz altmış bir, yani nasıl yüz altmış bir yapıyor ben hala anlamış değilim. Yani benim en fazla işte en fazla bir kere e, kırk beş yapmıştım işte, o da bir yüksek işte. Ee, neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, çok da yavaş, e, çok da yani çok yavaş yazıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada kameram kötü olduğu için arkadaşlar kamerada kötü çekiyor, şey klavyede kötü çekiyor. Ve bu bölümde e, bu videoda şey, bugün de bu kadardı. E, bu videoda hem mouse cam artı keyboard cam yaptım arkadaşlar. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.